Kendimi her şey daha iyi olacak diye teselli ediyorum. Neticede Serkan yıllardır tanıdığım biri.
Belki de tanıdığınız gibi biri değildir Davut Bey.
Kimsenin adamı değildir. Kimseyi tanımaz. Sadece prensipleri, ilkeleri vardır. Cins adamlardandır yani.
Hakikaten cins bir adama. Yok sizi şöyle bitireceğim, böyle edeceğim. Size nefes bile aldırmayacağım diye tehditler savurup durdu. Üstelik seninle akrabalığımızı bile bile ha.
Sizi ezmeden benim yerime geçemez diye düşünüyor.
Yani diyorsunuz ki Davut Bey, teşkilatın içindeki fareler ortaya çıkmadıkça Serkan gibileri bir şey yapamam.
Hızır, yeğenimiz C I A'nin istasyon şefine kurşun sıktı. Bunun bir bedeli olmalı. Ya yeğenime ya bana. Sence hangisini tercih etmeliydim?
Diyecek bir şey yok.
Ee, bu Suzi. Bunlardan ama bunlardan değilmiş gibi davranıyor Davut Bey. Alparslan'a gidip dayını görevden alacaklar. Aman amcanlar tuzağa düşmesin falan demiş.
Suzi Ünal'ın kanadından. Ünal'a zarar gelmemesi için her şeyi yapacaktır. Buna sizi korumak da dahil.
Şimdi bu Serkan konuşmada dedi ki, Ünal da bugün anlaşmazsa yarın o da bitecek.
Ünal anlaştı ki içeride değilsiniz.
Hemen bizi sattım diyorsunuz.
Dur bakalım. Onun kafasında elli tane hesap kitap vardır. Göreceğiz bizi ne karşılığında sattı.